Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün başlıktan da anladığınız gibi bugün nasıl bedava kaykay alınır ondan bahsedeceğim. Pet Simulator X'te bedava bir şekilde kaykay alacaksınız. Fakat arkadaşlar almadan önce şu yeni gelmiş dünyaya girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Girmezseniz yoksa alamazsınız. Her neyse. Şimdi arkadaşlar burada bir mor ev var. Bu mor evin içine giriş yapalım. Köye basalım ve kapatalım. Şimdi buraya yes diyoruz arkadaşlar ve açılıyor. Görüyorsunuz açıldığında şimdi nerede acaba bu, nereden alacağız falan diye soruyorsunuzdur. Arkadaşlar siz de bu pet yani şu şekilde yamuk bir şekilde falan burada gelecek ve E'ye basacaksınız arkadaşlar. Gelecek. Q'ya olmadı, gelmediyse de Q'ya basın arkadaşlar, gelir her türlü yani gelir. Gelmediyse de oyundan çık gir yapın. Ne bileyim bir şekilde yapın arkadaşlar ama gelir yani cidden. Gelmiyorsa da yorumlarda bir belirtin bakalım, o sorunu çözmeye çalışırım ben sizlerle. Ve ayrıca da yakın zaman içerisinde Discord sunucumuz açılmaktadır. Her neyse. Şimdi ben gösterdim arkadaşlar. Bu video bu kadar da. Yani kendinize çok çok iyi bakın. Umarım yani video işinize yaramıştır. Bilmeyen arkadaşlarıma ben öğretmek istedim. Bilen arkadaşlarımız da izlediyse de çok çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Her neyse kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.